Evet canlar, Beyza Nur kızımın programına katılmak üzere efendim huzurlarınızdayız. Göndereceği etiketi bekliyoruz inşallah. Ben öncelikle tekrar ve tekrar kandilinizi tebrik ediyorum, Mevlid kandilinizi. Efendimizin güzeller güzelinin doğuşu sizin de yeni doğuşlarınıza vesile olsun inşallah dualarımla. Dua ediyorum, dualarınızı bekliyorum. Her ne varsa muradınız Rabbim kabule karin eylesin bu güzel gece hürmetine inşallah. Evet sevgi ailemin güzel gönülleri, can dostlar, yılda bir gelir bu güzellikler. İnşallah yapacağınız dualarla, ibadetlerle, Kur'anlarla bu geceyi de gündüzden daha aydınlık bir hale getirirsiniz. Getirmek bana da size de hepimize nasip olsun inşallah. Mevlid-i Nebevi demek, Efendimizin doğuşu demek, dünya tarihinin yaşadığı en önemli bir inkılap demek aslında. Bir değişim, nurlu bir değişim, huzura doğru bir değişim ki onun o güzeller güzelinin katıldığı toplum hayatı asr-ı saadet adını almıştır. Saadet yani ne demek efendim? Mutluluk çağı. Mutluluk çağını açan, Yesrib'i Medine yapan güzeller güzeli sallallahu aleyhi ve sellem doğumuyla, doğuşuyla bütün ehli kitabın beklediği son ve en büyük Resul müjdesini fiilen bizatihi gerçekleştirmiştir. Ama onu en çok bekleyenler de Tevrat'a ve İncil'e bakarak en çok karşı çıkanlar olmuştur ne yazık ki.
Ama şükür ki biz tanıdık, biz ümmeti olmayı şeref bildik. İnşallah gittiği yolu, yaşadığı hayatı da hayat biliriz. Yolunu yani sünnet-i seniyeyi de metot ve iz biliriz. Değişmeyen önderimiz, rehberimiz, kılavuzumuz, başımızın tacı biliriz. Başkasını da bilmeyiz. Allah'ın terbiyesinden geçmiş Celle Celaluhu, son ve en büyük peygamberin bağlısı, sevdalısı olmanın huzuru içinde gecenizi tebrik ediyorum. Efendim bu programı şimdilik burada kapatıyorum. Bir selam, bir dua kabul ediniz. Ben kapatacağım. Bağlanacağım programa efendim bir etiket gelmedi öyle zannediyorum. Bir arıza var. Kapatayım. Kızımla irtibat kurayım. Beyza Nur kızımın programına bağlanmayı deneyeyim efendim. Müsaadenizle Allah'a ısmarladık. Geceleriniz hayır olsun. Dertlerinize deva, hastalarınıza şifa olsun.